Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bomba gibi bir tarifim var sizlere. Börek tarifim. Ara sıcak olarak da tüketebilirsiniz. İster iftarda ister sahurda. Yufka mı açacağız? Hayır. Hazır yufka mı kullanacağız? O da hayır. Nasıl yaptık peki? Ya inanılmaz güzel bir börek. Hemen yapımını hep beraber izleyelim. Bir kaba ihtiyacımız var. İçerisine 2 su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Sütümüzün soğuk olmasına dikkat edelim. Yani sıcak olmasın. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Şimdi yarım çay bardağı su koydum ama siz 1 çay bardağı su koyun. Çünkü biraz az geldi bana. 2 adet yumurta. 1 tatlı kaşığı toz şeker. 1 tatlı kaşığı tuz. Şimdi bu karışımımızı güzelce çırpalım. Pürüzsüz bir kıvama ihtiyacımız var. Şimdi 2 su bardağı unumuzu ilave ediyorum. Hiç kabartma tozu, vanilya hiçbir şey eklemeyeceğiz. Yani zaten vanilya olmayacak, tuzlu bir yiyecek olduğu için kabartma tozu da koymayacağız. Şimdi güzelce çırpıyoruz pürüzsüz bir hale getirene kadar. İstediğim kadar pürüzsüz oldu tabii ki ama şimdi bakın ne kadar pürüzsüz oldu dersek bile bu tür hamurlarda her zaman altında bayağı bir kalıyor. Yaptığımız her şey böyle çok itinalı, çok güzel olmalı. Şimdi tavamızı iyice ısıttık. Isınmış tavamızı şöyle ben sıvı yağlı bir peçeteyle bir gezdim onu. Peçeteyle şey yaptım ilk etapta. Daha sonrasında hiç yağ ilave etmeden alt üst kreplerimizi pişiriyoruz. Hepsini bu şekilde hazırlayacağız. Bütün kreplerimizi, elimizde olan harcımızı ince dökmeye çalışın arkadaşlar. Evet, altını üstünü böyle güzelce kızarttıktan sonra bütün krepleri bitiriyoruz. Şimdi iç harcı hazırlamadım. Yani göstermek için. Çünkü elimde bayağı bir siparişlerden kalan bolca kıymalı harcım vardı. O kıymalı harcımı değerlendirmek için yaptım ama bolca soğan arkadaşlar, ince doğranmış soğan, üzerine kıyma, ister domates, biber ilave edin. Sonrasında onu güzel kavurun, salçasını ekleyin, baharatlarını ekleyin. Böyle bir iç harcı.
O yüzden ben hani ekstra çekmek istemedim onu. Kreplerimizi sardıktan sonra 2 adet yumurta ve 1 su bardağı sütümüzü iyice çırpıyoruz. Mutlaka kaşar peyniri de ekleyin. Kıymalı harcımızı koyun. Sonrasında kaşar peynirini de koyun arkadaşlar. Bu şekilde sarın. Sonra yumurtalı karışım hazırladık ya. Onu da güzel çırptıktan sonra kreplerimizi, böreklerimizi bu şekilde batırıyoruz üzerine. Evet, her yerine sos gelecek şekilde sosladık. Şimdi her yerine galeta unu gelecek şekilde de galeta ununa buluyoruz. Ben bu böreği bir arkadaş grubuma yapmıştım. Çok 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 önce. Yani inanamamışlardı. O kadar lezzetli olduğunu söylüyorlardı. Sonra ben çok kıymalı şeyleri sevmediğim için hani çok yememiştim açıkçası. Bir tane yedim, dedim ki ben çok şey kaçırmışım. Hani bu nasıl bir lezzet, nasıl bir güzel. O yüzden ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Bol bol her yerine gelecek şekilde böyle galeta unu yapalım. Evet, bu işlemi de bitirdikten sonra hani çok zor değil gördüğünüz gibi, yani biraz şey görünüyor, aşamalı bir börek ama hepsi hep aşamaları da kolay, yani zor değil. Ama değer. Şimdi kızgın yağda böyle bolca yağın içerisine atıyoruz ve böreklerimiz nar gibi kızarana kadar pişireceğiz. Yani sayı olarak arkadaşlar hani tavanızın büyüklüğüne küçüklüğüne göre değişebilir. Ben iki tane de kenara koydum. Yani hani burada göstermediğim şekilde var. Vallahi hiç de saymadım onları ama hepsini tek tek sarma aşamasında tekrar sayabilirim. Böyle nar gibi kızardı. Şimdi çıkartıyorum. Bunları bu şekilde yapıp arkadaşlar hiç pişirmeden dondurucuya atabilirsiniz. Dondurucudan çıkardıktan sonra yumuşatın ve direkt pişirin. Yani inanılmaz pratik bir yemek. Evet, böreklerimiz bitti arkadaşlar.
Sayı olarak da böreklerimiz bu kadar. 2 tane de yana var. Onları koymadım. Çünkü keseceğim onları hani sizlere göstermek için. Ve kestik. Çıtır çıtır bir börek. İçi de bu şekilde. İçinden böyle kaşar da akıyor. İnanılmaz lezzetli. Evet efendim. Videomu beğendiyseniz, buraya kadar izlediyseniz mutlaka yorum yapın. Beğeni yapın. Desteklerinizi bekliyorum. Ve bu böreği de yapın. Daha sonrasında bana da yazın. Hepinizi çok seviyorum. Yeni tarifler, çok güzel tarifler gelecek. Görüşmek üzere.